Oo, selamun aleyküm ablacığım, gel bakalım, gel gel. Bugün Selami güvenliğiniz oldu. Bugün içeri giriş ve çıkışları ben kontrol ediyorum. Ablacığım öncelikle mekanımıza giriş yapman için kaşlarını düzeltme... Abla? Oo, burnun... Burnun çok iyi hareket ediyor abla. Tamam neyse. Olayımız bu değil. Senin kaşlarını bir düzeltelim ablacığım. Şöyle. Gel bakalım. Ne? Heh. Bence abla böyle daha iyi oldu. Tamam, buna şu an ihtiyacım yok. Diş teli mi takıyorsun sen ablacığım? Bakmam lazım maalesef ki. Bakmamız lazım bize. Bizim buna. Şapkana bir bakalım. Tamam, şapkanda bir problem yok. Şapkamızı abimize satabiliriz. Abicim şu şapkayı al bakalım. otuz lira. Oo, iyi kazıkladım. otuz liraya şapka sattım. Abla bir eline bakayım. Yüzük. Yüzükle içeri giremezsin. Oo, yüzük daha iyi para yaptı. İçine bir şey saklamadın değil mi? Aslında senin montun... Abla, abla katlandı. Abla kendine gel, dur. Tamam kalk kalk. Ayağa kalk, tamam. Ablacığım. E, tamam sen geçebilirsin. Hadi git. Hadi git. Daha ne kadar basayım? Oldu oldu, gidebilirsin abla, gidebilirsin. Oo, içeri girebilirsin, tamam. Ablamızı onayladık. Ablanın sırtında onay işareti kaldı. Ablanın yüzüğünü aldık, şapkasını aldık. Kendi karımızı aldık, onayladık. Aa, X-ray ile de kontrol edelim bakalım abimiz. O ne? Abinin cebinde bir şey var. Abi ne var senin cebinde? Fare mi? Oğlum seni döverim ha. Ne yapıyorsun bu fareyle? Fareyi satabilir miyiz? on dolara fare sattık. Bak sen benim sinirlerimi bozmaya başladın. Öncelikle senin şu gözündekini alayım. Al şunu, ne kadar? Oo, zengin olduk he. Şapkanı da ver. Sana çok sinir oldum çocuk. Şapkayı da sat. <laughs> Cebindeki fare ne ya? Cebinde fare taşıyordum. Al bunu da al, bunu da al. Oğlum bu bu havuç bozuk ha. Al bunu. Ne o sinsi sinsi planlar yapıyorsun dostum? Çıkart montunu. Çıkart. Oğlum niye hepiniz yerlere yatıyorsunuz ya? Kalk ayağa kalk. Bak artist, benim sinirlerimi bozma. Bana öyle artistlik yapma. Seni sularım ha, yıkarım seni. Aç bakayım ağzını. Oo, afiyet olsun abicim. Aa, adamın gözleri kızardı. İçeri girmek için gözlerini temizlemem gerekiyor abicim. Kusura bakma. Tamam, başka bir problemimiz var mı? Saatine bakalım. Bu saatle içeri giremezsin. Bu saati satabiliriz. Yüzük. Yüzüğünü ver. Ha, bu senin evlilik yüzüğün mü? Tamam tamam, bunu geri alabilirsin. Abi yüzük kayboldu. Aa, diğer elimdeymiş. Yüzüğü kendime taktım. Sorun olur mu? Bence sen bunu sorun etmezsin. Gel gel al. Şuraya takalım yüzüğü. Kusura bakma hocam. Bir de seni yenge bak nasıl beğenir biliyor musun? Oh, böyle çok yakışıklı oldun. Kaşları da alalım. Abi var ya karizmasını. Yenge seni böyle gördüğünde bayılacak. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi gidebilirsin. Oğlum hadi git. Ne oldu, çok mu mutlu oldun? Abi ben olsam mutlu olmam ya. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bak en sondaki abla o şekilde giremezsin içeri, ben sana söyleyeyim. Üzerini bir arayalım. Aha, burada bir şeyler var. Alayım bunu.
Ha, alamıyor muyum? Tamam. Ne hemen sinirleniyorsun be? Ay özür dilerim. Tamam tamam özür dilerim. Seni seveyim. Şimdi ablacığım seni bir yıkamamız lazım. Böyle giremezsin içeri. Öncelikle bir yıkanman ve temizlenmen lazım. Arkanı dön. Abla bir arkanı dön. Her tarafını pisletmişsin ya. Şöyle kafanı aşağı her tarafı yıkayalım. Böyle pis giremezsin biz. Hop kolunu çekme. Yıkayacağız her tarafını. Tamam. Hatta köpürtelim seni. Ne oldu, çok mu mutlu oldun? Abla senin dişleri de düzeltmek gerekiyor ya. Saça şekil verelim ablama. Oo abla abla ablalıktan çıktım biraz. Dur seni tekrardan abla yapmam lazım içeri almak için. Allah iyice batırdık. Dur şunu da heh. Abla kusura bakma ya. Yani bir bedel ödemek zorunda kaldın içeri girmek için ama sana özür mahiyetinde burnuna içeri girebilirsin diyorum. Ablayı kıllandırdık öyle gönderdik. Hocam ben bir şeyler sat şey alacağım, satın alacağım. Böyle bana güzel bir ayakkabı. Şundan. Heh. Hocam al. Abi ben sana ayakkabı ısmarlıyorum, sen giymiyorsun. Şu kendi ayakkabını ver bakayım. Alayım şöyle. Eh, çıkmıyor. Ee, sen abla mısın abi misin anlamadım ki. Sen abisin ya, sana pantolon verelim oğlum. Böyle giyinilir mi? Al şunu giy. Şunu giy şunu. Allah Allah. Oğlum şunu giyeceksin. Al. Al afiyet olsun al. Aç ağzını. Giymiyorsan yiyebilirsin pantolonu. Hocam senin dişler çok iyi durumda. Burada ne yapacağız? He, bakalım abimizin durumu iyi mi? Tamam normal. Hele bir kötü çıksaydı seni içeri almıyordum. Aa gözlüklerini alayım. Ne oldu oluyor? Adam nereye gitti? Abicim al şunu. <laughs> Zengin olduk ya seninle beraber de. Abi delirtme beni. Küpeleri ver. Küpeleri ver acilen. Küpeyi ver. Satacağım küpeni. Tamam. Al bunu da al. Hayır, küpe yok oldu. Bu ne? Tavuk mu? Tavukla içeri giremezsin. Tavuğu ben... Dövmen var mı senin? İçinde bir şey saklamıyorsun değil mi dostum? Sonra bak seninle kızışırız ya, kafa atarım sana. Kalk ayağa kalk. Tamam hadi kalk. Abi etek giyen bir abi olduğun için seni içeri almıyorum hocam. Çık git. Giremezsin. Bu şekilde bizim mekana giremezsin. Git git git. Bakalım sıcaklığına. otuz üç normal mi hiçbir fikrim yok. Öncelikle silah var, silah var. Git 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 git. Silahla giremezsin. Adam silaha tepki vermiyor. Silahını almam lazım dostum. Ver şu silahı. Bak elini çekiyor. Dostum ver şu silahı. Silahla içeri giremezsin. Hocam bu silahı satın al. Adam silahla gelmiş. Maske. Oo dostum sen ne yaptın? Sen her tarafında ötüyor. Öncelikle dövmelerini silmemiz gerekiyor senin. Bu dövmelerle de giremezsin.
Seni düzgün birine çevireceğim şimdi. Gayet normalleşeceksin. Şöyle dövmelerini silelim. Tamam. Hatta seni çocuğa çevireceğim bak. Alayım şöyle sakalını. Şu kafandakileri de alalım. Çıkmıyor mu? <laughs> Bunlar neyse, küpelerini alayım o zaman. Allah. Abi şamar oğlanına çevirdim. Selam. Tamam tamam ağlama. Ah. Ay fırlattım. Ya bu dövüş oyunu değil de adamı dövmeye başladım. Tamam tamam gel gel. Gel, çok özür dilerim seni dövdüğüm için. Seni onaylıyorum. Onay. Hadi girebilirsin. Gerçi bu başta silahlı adam değil miydi? Bunu dövme, döverek iyi yaptım. Sonra niye affettim ben bu adamı? Sen... Tamam. Şu ağzındaki sineğini alalım senin. Bu sinek ne be? Sineği satın alıyor musun hocam? Hocam sineği si- satın almıyor. Tamam. Abla seni bir yıkayalım. Senin üstünde sinek var. Öncelikle yanlış yere geldim. Burada partiye geleceksin. Bu ne alaka? Abi al şunu. Şu ağzındakini de bir daha ağzında görmeyeyim. Hop. Gözlükleri ver. Ver şu gözlüğü. Al bakayım şunu. Satamadık ki. Şunu satın al. Küpeni alayım. Küpe iyi para eder. Süper. Tamam abla, başka bir problem yok gibi. İçine bir şey saklamadın değil mi? Tamam. Cepler. Bu ne be? Sen de mi cebinde ölü fare var? Ablacım. Ne yapıyorsunuz bu ölü farelere ya? Çık git, istemiyorum seni buradan. Çık git. Git. Al sana, al sana. Seni istemiyorum. Göndereceğim seni. Bir daha içeri ölü fare getirmeyin. Lan git demedim mi sana? Oğlum git. Abi. Adam elinde bıçakla gelmiş. Seni hiç istemiyorum. Git. Eğer yaklaşırsan şunu kafana yersin ha. Onu geri getir. Evladım git. Sen hiç buraya yaklaşamazsın. Ama hamburgerini alabilirim. Hmm, lezizmiş. Sizi yıkayayım mı arkadaşlar? Su ister misiniz? Abla hoş geldin. Abla gelmeden gözünü kızart. Abla bu ne be? Çıkar şunu ağzından. Çıkar. Yok mu öyle şeyler? Delirtme beni. Sana mükemmel bir şekilde yapacağız. Abla şu bıçağı bir alayım. Öncelikle bununla içeri giremezsin. Ver şunu. Aa, abla, abla. Beni sinirlendirme. Şuraya koyalım. Güzelce kontrol edeceğiz. Saatine bakalım, havalı bir saatmiş. Abla seni çok havalı birine çevireceğim. Sana, sana hediye edebileceğim hiçbir şey yok maalesef burada. Aa abla. Bak şimdi. Şunu tak. Süper. Böyle dişin mişin onları çıkartalım bak şunları. Ver şunu ver. E ablanın burun, burnunu sökeceğim ablanın. Senin suratını yıkayabiliriz. Abi şu pantolon şurada kalsın ya. O ne minnacık pantolon. Giy. Kimse de sevmedi pantolonumu. Çok da güzel pantolon. Şimdi şöyle gözlerini yıkayalım. Yani öyle şekil şukul girme içeri rica ediyorum. Onun dışında saçını beğendim. Şapkan iyi değil. Şapkanı değiştirelim. Sana daha güzel bir şapka ayarlayacağım ben şimdi. Şu şurada kalsın. Şapka değil de sen şöyle kalpli gözlük sana yakışır. Of efsane oldun. Haydi git bakalım. Ne demek abla ya, yapıyoruz arada böyle şeyler. Sıradaki gelsin.
X-ray ile kimseyi de kontrol etmedim ha. Bir sıkıntı var mı? Ne var be? Bunun, bunun omzunda ne var? İçeride bir şey saklıyor bu. Tabanca saklıyor içeride. İkili tabanca, git buradan. Gitsene oğlum. Hala neyi bekliyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bir daha yaklaşma ha. İkili vururum sana. Git. Oğlum anlamıyor musun sen? Git, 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 git. İstemiyoruz seni. İstemiyoruz seni. Şunları at ya, bunlar ne be? Tamam. Artık iki tane silah var, delirtmeyin beni. Bak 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 neyle gelmiş. Kötü. Oo abim. Zulalamışsın her şeyi, bu ne böyle? Allah'ım ya Rabbim ya. Fareyi satalım ya. Burada işime yaramayacak her şeyi satayım. Ben niye burayı çöplüğe çevirdim? Yakarım ha, yakarım bıyığını burnunu. Delirtme beni. Şunu, şunu da satalım, bunu da beğenmedim. Pantolonu aldığıma pişman oldum. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Tavuğu yemeyeceğim. Fa- fareyi mi yiyeyim, ne yapayım? Oğlum şu sineği de satın alsana. Bu sinek, bu sineği yok etmemiz lazım. Kaldı burada. Ayakkabı da boşa aldık. Çakmak kalsın. Bu zararlı şey seni döverim ha. İçeri bu ne sokmaya çalışmış ya? Bunları o sokmaya çalışmış. Sinek gitsen oğlum. Sineği nasıl öldürebilirim ya? Oğlum git ya. İstemiyor seni be. Aa, sinek ısıracak. Sinek, sineği vurayım. Abla abi kusura bakma, sineği vuracaktım. Seni vurdum yanlışlıkla. Oğlum sineğe ateş ediyorum. Nasıl sen tepki verebiliyorsun? Bunu bak, bunlara vuruyorum, tepki bile vermiyorlar. Bak sana şöyle çok güzel bir şey yapayım abicim. Saçın çok havalı olacak. Mükemmel oldum. Ben seni böyle içeri kabul edebilirim. Hadi yürü bakalım. Görüşürüz kanka. Aa la adamın adamın saçının arkası kötü kaldı. Dur. Hayır. Abiye yazık oldu. Gel bakalım, hoş geldin. Sen bebek misin be? Abi seni önce bir yıkamam lazım. Senin gerçekten yıkanmaya ihtiyacın var. Şöyle seni terdi. Ya oğlum bak buraya hep sinek yaptınız ha. Burayı benim sineklerden temizlemem lazım. Yok mu burada sineklerden kurtulmak için? Oo burada bayağı güzel şeyler var yalnız, parayla satın almam gereken. Şunların hepsini sat abi. Sat sat sat, bunu da al. Bunu da satın al. Bunu da satın al. Zengin olup çok güzel şeylerden alacağım. Bunu da al. Hocam ikili ikili satalım hatta sana. Al bunu, al bunu. Şunları al. Hop. Bunları satabiliyor muyum? Dur bunu satmayayım, bana lazım. <laughs> sekiz yüz lira. sekiz yüz liraya burada en havalı. Aha bu ne? Aa çivi. Çivi atıyorum, dur sen burnunu alalım. Hocam ticarete atalım, burada her şeyinizi alıp satmam lazım. Kusura bakmayın hocam, şunları al. Her şeyinizi sattığım takdirde ayağa kalksana evladım. Gel ben seni kaldırayım. Aa adam çıplak kaldı. Giy lan şunu, giy lan şunu. Ödümü koparttın ya. O dişler ne be? Dişlerini alabiliyor muyum senin? Gözlüğü alayım, küpeyi alayım hocam. Bak, bana öyle sinirli sinirli bakma, seni döverim ben. Sat bunları.
Oo, üç yüz lira. Temiz. Hocam git. Biberon mu? Yine fare abi. Ne bu fare sevdanız ya? Hocam bir de bir iki çivi vurmam lazım. Oo! Ellere bak ellere ya. Hocam şu yüzüğü alayım. Saatini alayım. Tamam dur sen bekle. Saati ver ona. Heh. Elini çekme dostum. Buradan da alacağım çok şey var senden. Şu yüzüğü de aldık mı? Aldın mı? Hayır, yüzük yere düştü. Yüzüğüm gitti ya, git ya. Tam içeri girebilirsin. Sen bana iyi para kazandırdığın için içeri girebilirsin. Bana iyi para kazandıranlar içeri girebilir arkadaşlar. Sıradaki gelsin. Oğlum o adam çok sakıncalı duruyor ha. Bu ne be? Ver şunu. Al abicim şunu. Şu gözlükleri alalım. Ablacım senin bir yıkanma vaktin gelmiş. Seni bir şöyle pırıl pırıl yapalım. Seni dişçimize de götüreceğim. Dişlerde de bir eksiklik var gibi. X-ray ile bakalım ablamızın içinde bir şey var mı? Aha, içinde bir şey saklamış. Ne sakladın? Bu ne be? İçeri içecek sokmak yasak demedim mi ben? Yasak demedim mi? Beni delirtme. Al şunu. dört yüz lira. Seni çivilerim ha. Tam böyle çok havalı oldun. Oğlum bak iki oldu. Seni harbiden pataklayacağım çocuk. Seni şöyle yıkarım ha. Şu saati alabilir miyim? Ticaret yapıyoruz biz de burada, ekmeğimize bakıyoruz yani. Para kazanma derdindeyiz. Şunları alalım. Hatta sen benimle gelsene abla. Dur böyle. Abla yere yatma ya. Yerler pis pis. Abla dur. Yüzüğü, yüzüğü ver. Heh. Al. beş yüz yirmi lira. Bakalım ne alabiliyoruz beş yüz lira. Yumurta. Ablam acıkmıştır diye düşünüyorum. Al ablacığım. Abla kafanı kırabiliyor muyum? Aha. Tamam, bu yumurta çok eğlenceliymiş. Hadi içeri girebilirsin ablacığım. Bana para kazandırdın. Sıradaki gelsin. Seni içeri sokmayacağım abi. Seni içeri sokmayacağım. Bıyıklı abi seni. Ama senden bayağı kıyafet alabilirim. Değil mi? Aynı şeyi düşünüyoruz değil mi? E, şapşal. Ay tontik seni, tontik seni. Tamam. Ver bakayım şunu. Abim nereye gitti? Abi uyuma artık. Uyuma yeter be. Yeter be, uyuma ya. Seni tokatlarım ha. Şapşik. Oo, bu anahtarlar nerenin anahtarları? Alamıyorum ki. Neyse hocam, sende bir sıkıntı var mı? Bir bakalım X-ray ile. Ce- cebinde bir şey var. Cebinde ne var? Bakalım. Ee, bir şey yok. Sen var ya bu kıyafetin içinde bir şey saklıyorsun. Ne saklıyorsun bu kıyafetin içinde? Aha! Aha, ortaya çıktı. Bütün bütün her şey ortaya çıktı. Ee, seni çiviliyorum.
Artist. Ne oldu, dövüşecek miyiz? Gel gel. Artiste bak. Aa, vurma oğlum bana. Eh, aa, içeri giremezsin. Yeter be. Dövme beni. La adamı yanlışlıkla içeri girebilirsin dedim. Oğlum giremezsin, giremezsin. Giremezsin dedim sana. Hala içeri girme derdinde ya. Oğlum önceki adam nereye gitti? V R gözlük ya. Havalı oğlum, ben bunu satsam var ya zengin olurum. kırk dolar mı? Çakma mıydı bu V R gözlük? Öncelikle bu ayakkabılarla içeri girişimiz maaleseftir yoktur. Abi niye etek giyiyorsun? Giremezsin be içeri. Şu elindekini, elindekileri alayım satarım, dur. Dur bir şeyler ver bari, bir şeyler ver. Satmam lazım. Elim boş gitme, elim boş gitme yavrucuğum. Adam, aa adam orada. Ha ne var ne var? Gözlüğü ver. Ben bu sinekten ne zaman kurtulacağım hocam ya? Sinek kaldı üzerimde. Şu sineği sana takdim edebilir miyim? Aç ağzını. Ee, ıy, vallahi midem kalktı. Ver şu küpeyi. Eyvallah. Peki. İçimdeki kedi işleri senin tehlikeli biri olduğunu söylüyor. Doğru mu söylüyor? Bence doğru söylüyor. X-ray ile bakalım. Aga be, adama yazık ettim. Onun için sana saç ektirme hizmeti sunuyoruz. Ayrıca sakal da ektiriyoruz. Seni böyle yakışıklı bir abiye çeviriyoruz. Ve sana girebilirsin diyoruz. Çünkü kusura bakma seni boşu boşuna çiviledim. Şöyle enseden de biraz çivileyebiliriz. Tepki vermiyor adam artık. Gelin sıradaki gelsin. Çakma V R gözlük satan, takan kimseyi içeri almıyoruz. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Verin gözlükleri. Ne kadar? kırk. İçeri giremezsin hocam. Çık git, benim asabımı bozma. Kesin senin içinde zaten bir şeyler vardır. Şunu da satalım. Hatta şunu da versene hazır gitmişken. Gel buraya. Gitme. Seni çok sevdim ben. Elimi ver bari. Elim kaldı. Dayıcım hoş geldin. Dayıcım diyorum etek giyiyorsun ya. Olur mu böyle şey? Giremezsin. Dur biraz senin üzerinden para kazanmamız lazım. Çünkü bayağıdır paramız az. Alacağım. Ticaretimize bakıyoruz biz de. O ne be? Yine mi fare be? Bu ne be? Yeter be. Ver kıyafeti ver. Yanlışlıkla geri verdim. Ne çok seviyorsunuz bu fareleri ya. Patlıcan ne yapacaksın oğlum içeride? Oo beş yüz seksen lira. Bakalım ne alabiliyoruz beş yüz seksene. beş yüz liraya krema. Aç bakayım ağzını, aç ağzını. Aç ağzını. Oğlum aç. Oo krem şantiye bayılacaksın hocam.
Şöyle seni süsleyelim biraz. Gözlere de krem şanti. Tamam. Çok tatlış oldun. İyi hadi bakalım, sen giremezsin. Oğlum giremezsin dedim, gitsene. Hala burada bekliyor ya. Gel bakalım abicim, hoş geldin. Hemen seni bir yıkayalım. Cilala parlat, cilala parlat. Bakalım sen kötü bir şey getirmiş misin? Senin kendin komple kötüsün zaten abim. Ver şunu. Ya ağzından çıkart da benimle öyle konuş. Kulaklığını da alayım. İçeride zaten müzik var. Kulaklığa içeride ihtiyacı yok. otuz dolar. iki dolar mı? Sadece iki dolar için mi beni uğraştırdın? Şapşik şey. Aa, üzüldü aga be. Yumurta yemek ister misin? Aç bakalım ağzını. Ağzını aç ağzını. Hop. Afiyet olsun. Hadi sen git. Tamam hadi. Git hadi git. Gir hadi evladım. O ne be? Aa, elime iğne battı. O abla hoş geldin. Abla yıkanmak ister misin? Seni bir tertemiz yapalım. Şu sinekler ne zaman gidecek acaba? Hayır ya, ablanın sinekleri üzerime geldi. Abla. Kötü bir şey yok değil mi? Ay ablayı bayılttım. Abla kalkar mısın? Tekmelerim ha. Ablanın gözlerinin içeriden gördüm ablanın gözlerini. Senin başka neyin var? Saatini alayım. İki saati ne yapacaksın abla? Bir tane yeter sana. Gerçi bir tane hiç bırakmadık ama. Hadi içeri girebilirsin, tamam. Görüşürüz ablacığım. Ne demek? Hadi giderken sana bir çivi ısmarlayayım. Ya benim acil para kazanmam gerekiyor. Para kazanıp daha güzel şeyler alacağım. Sen bana para kazandıracak birine benziyorsun değil mi? Ceplerin dolu mu? Fare, yine fare. Oğlum, içeri mısırla niye giriyorsun? Aç bakayım ağzını. Bu mısırla içeri girersen bu mısırı yemek zorundasın. Tamam. O mısırı ye. Onun dışında kıyafetini komple bana verebilirsin. Seni komple satabilirim. Abicim, şu abiyi satın alabilir miyiz? Komple abi satamıyormuşum. Tamam olsun, hadi kalk. Kalk. Bana dön. Şöyle cebinden ver bakayım onu. Hop. Alamıyorum ki. Heh. Fareyi satın al hocam. Hadi gir, hadi gir. Gir. Ne oldu, çok mu mutlu oldun? Gel ablacığım gel, neye bekliyorsun, gel. Şu abiyi satın almayacağım. Satın almayacağım ne? Bu abiyi içeri almayacağım. Bak dövmeni herkes aldık. Senin de dövmelerini silelim. Gel, senin dövmen yok. Tamam, affedildin. Affettim seni. Ya ben seni sadece sevmiştim. Kusura bakma, tamam, üzülme üzülme. Elindeki ne? Cebinde ne var?
Bomba mı? Abla bombayla içeri mi girmeye çalıştın sen az önce? Sat abi şunu. Bomba. Patlatırım oğlum burayı. Aa! Bomba, bombayla da gelmezsin ya. Bombayla geldiğin için seni içeri kabul etmiyorum. Üzülüyor musun, bir de balığı da ver. Al bakayım abi. Oğlum sana balık verdik. Şunu satın alsana. Ha, balığı almıyor. Balta ha? Bu nasıl bir kafadır abla? İçeri baltayla girmeye çalışmak falan. Saçma değil mi? Ver bakayım baltayı. Aa, vermiyor bir de, manyağa bak. Valla seni keserim ha. Yani baltayla içeri girilir mi ya? Bir daha alıyorsun. Baltayla içeri girmeye çalışıyorsun, bir daha alıyorsun ya. Ben anlamıyorum. Ben bu insanları gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Şu balığı yersen içeri girebilirsin abla. Aç ağzını. Ağzını aç ağzını. Hop. Balığı yiyemediğin için senle boks yapıyoruz. Hadi bakalım, boksu kazanan içeri girer. Ya ben ben içeri girmeyeceğim ki, ne alaka abi. Gir bakalım abla içeri. Çok üzüldüm. Sen hiç gelemezsin. Yürü git oğlum.